Aynı. Gelelim mum grafiklerinde. Doji mum grafiklerinde en önemli formasyonlardan birisidir. Eğer bir grafikte bir doji gördüyseniz bu bir kararsızlığa işaret eder. Doji'nin özelliği şudur. Gövdesi yatay bir çizgidir. Bazen bu birazcık daha kalın olabilir. Bunun biraz daha kalın olması demek açılış fiyatıyla kapanış fiyatının arasında biraz fark olması demek. Bir iki kademe fark olabilir. O zaman gövde şekillenir. Genel olarak Doji'de açılış fiyatı kapanış fiyatına eşittir. Dolayısıyla buradaki gövde tek bir çizgi halindedir. Bunu gördüğünüz zaman bilin ki bir kararsızlık var. Alıcı ve satıcılar fiyatta uyuşamıyorlar. Eğer bunun yerine şu şekilde bir doji görürseniz, bu da bir doji. Bu uzun bacaklı doji, long leg doji. Bu da daha büyük bir kararsızlık işaretidir. Neden? Çünkü gün içinde zaman zaman satıcılar baskın gelmiş, aşağı doğru gitmiş. Zaman zaman alıcılar baskın gelmiş, yukarı doğru gitmiş fakat açılış ve kapanış aynı seviyede. Şurada gördüğümüz doji bir double doji'dir. Yani iki tane doji yan yana, çifte doji. Bu kararsızlığın daha büyük olduğunu ifade eder. Bunu gördüğünüz zaman bu kararsızlık sona erdiğinde bir yöne doğru sert hareket beklenir. Bu yukarıda olabilir, aşağıda olabilir. Doji'nin bir diğer türü de şu şekildedir. Bu Dragonfly Doji tabir edilen bir dojidir. Şuralarda yön konusunda hiçbir fikir vermezken şurada yönün yukarı olma ihtimali daha güçlüdür. Satıcılar gün içinde bir ara baskın gelmişler ama alıcılar tekrar üstünlüğü ele alarak fiyatı yukarı doğru çekmişler. Şurada tam tersi. Bu da mezar taşı doji. Bu doji'de de yön genellikle Dragonfly doji'nin tersine aşağı doğrudur. Gün içinde bir ara alıcılar fiyatı yukarı çekmiş olmalarına rağmen daha sonra satıcılar üstünlüğü ele alıp fiyatı gene dibe çekmişlerdir.